Herkese merhaba. Şimdi sizi binlerce yıl öncesine, Antik Babil'in o zengin mi zengin sokaklarına götüreceğim. Orada keşfedilmiş ama bugün bile hala taptaze, hala geçerli olan servet biriktirme sırlarına birlikte dalacağız. Ama baştan söyleyeyim, bu hani o bir gecede zengin olun vaatlerinden değil. Bu, nesiller boyunca test edilmiş, onaylanmış gerçek bir bilgelik rehberi. Her şey aslında bu basit ama inanılmaz derecede derin fikirle başlıyor. Yani diyor ki, ne kadar anlıyorsan o kadar akıllıca düşünebilirsin. Düşüncelerin ne kadar sağlamsa eylemlerin de o kadar isabetli olur. Kısacası gerçek zenginlik şansla ya da piyangoyla gelmiyor, tamamen doğru bir anlayış üzerine kurulan düşünce ve eylemlerle inşa ediliyor. İşte bu soru hikayemizin kahramanı, Babil'de yaşayan bir at arabası ustası olan Bansir'in aklını kurcalıyordu. Düşünsenize, etrafınız altınla, zenginlikle dolu ama siz sabahtan akşama kadar canla başla çalışmanıza rağmen cüzdanınız bomboş. Bansir de tam olarak bunu yaşıyordu ve kendine soruyordu. Ben ve benim gibi dürüst, çalışkan insanlar neden sürekli beş parasız geziyor? Bu soru her şeyin fitilini ateşleyen o temel problem aslında. Peki, bu sorunun cevabı neydi? Cevap, BABİL'İN en zengin adamı olarak bilinen Arkad'daydı. Ama durun, işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Arkad da bir zamanlar tıpkı Bansir gibiydi, ay sonunu zor getiriyordu. Gelin bu sırrı nasıl keşfettiğine hep birlikte bakalım. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Arkad gümüş tepside bir servetle doğmadı. O da bizim gibiydi, bildiğiniz geçim derdindeydi. Para eline geçiyordu, hop anında eriyip gidiyordu kiraya, yemeğe, giyime. Ama onun bir farkı vardı. İçinde bu kısır döngüyü kırmak için yanan bir ateş vardı. Zenginliğe giden yolu bulmayı resmen kafasına koymuştu. İşte bu an her şeyin değiştiği o kritik dönüm noktası. Arkad, zenginliğin sırrını öğrenmeyi o kadar çok istiyordu ki, zengin tefeci Algamiş'le sıkı bir pazarlığa oturdu. Bir gecelik uykusunu bir ömürlük servetin bilgisine değişti. Bütün gece uyumadan çalıştı ve şafak söktüğünde Algamiş sözünü tuttu. Arkad'a sadece onun hayatını değil, binlerce insanın finansal kaderini değiştirecek o sırrı fısıldadı. Ve işte o büyük sır. Bu kadar. İlk duyduğunuzda kulağa çok basit geliyor, değil mi? Ne demek yani kazandığım her şey zaten benim değil mi diye düşünebilirsiniz. Ama Algamiş'in de dediği gibi biz parayı alır almaz kime ödüyoruz? Terziye, fırıncıya, ev sahibine, yani kendimiz hariç herkese. İşte bu basit ama devrimci fikir parayla olan tüm ilişkinizi değiştiriyor. Sizi başkaları için çalışan biri olmaktan çıkarıp kendi servetinizin efendisi yapıyor. İşte bu prensip finansal özgürlüğün mutlak temel taşı. Yani para elinize geçtiği an daha kimseye tek kuruş ödemeden ilk iş olarak kendi payınızı, kendi geleceğinizi bir kenara ayırmak. Bakın bu bir masraf değil, bir lüks de değil. Bu, kendi emeğinize ve geleceğinize gösterdiğiniz saygının ta kendisi. Kendinize yaptığınız en karlı yatırım.
Peki ama ne kadar? İşte Algamiş'in arkada verdiği net, somut ve hemen uygulanabilir başlangıç noktası. Kazandığınız her şeyin en az onda birini, yani yüzde onunu kendinize ayırın. Kazancınızın ne kadar az olduğunun hiçbir önemi yok. Kural bu. Bu, o büyük servete giden yolda atacağınız ilk, en basit ama aynı zamanda en güçlü adımdır. Arkad, bu tek ve inanılmaz güçlü prensibi aldı ve onu herkesin anlayıp uygulayabileceği pratik, adım adım ilerleyen bir sisteme dönüştürdü. İşte Babil halkına zengin olmayı öğrettiği bu yedi çareye şimdi hep birlikte daha yakından bakalım. İşte karşınızda Babil'in servet inşa etme yol haritası. Bu yedi adım bomboş bir cüzdanı doldurmaktan başlıyor ve o serveti koruyacak, hatta nesiller boyu büyütecek sağlam bir kale inşa etmeye kadar size rehberlik ediyor. İlk iki çare binanın temeli gibi en önemli kısımlar. Birincisi az önce konuştuğumuz o meşhur kural. Önce kendine öde. Yani kazandığın her on liranın bir lirasını kenara at. İkincisi de bir o kadar kritik. Harcamalarını kontrol et. Yani bütçe yap. Çünkü Babil'in bilgeliği ne diyor biliyor musunuz? O bizim gerekli dediğimiz harcamalar var ya, eğer onları kontrol etmezsek gelirimizin tamamını yutar, hatta bizi borca bile sokar. Tamam, para biriktirmeye başladık, harika. Peki şimdi o paralar yastık altında mı duracak? Tabii ki hayır. İşte üçüncü çare burada devreye giriyor. Altınını çoğalt. Yani biriktirdiğin her kuruşu senin için gece gündüz çalışacak birer altın köleye dönüştür. Onlar da sana yeni altınlar kazansınlar. Ama dikkat! Dördüncü çare çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Hazineni koru. Yani paranla kumar oynama. Akıllıca yatırım yap. Gidip de mücevher alacaksan bunu bir fırıncıya sorma. Her işin bir uzmanı var. Tavsiyeyi o konuda gerçekten bilgili ve tecrübeli insanlardan al. Ve son üç çare. Bunlar artık sadece para biriktirmekle değil, uzun vadeli bir istikrar ve gerçek bir zenginlik kalesi kurmakla ilgili. Beşincisi, kendi evinin sahibi ol. Başkasına her ay kira ödeyeceğine kendi varlığına yatırım yap. Altıncısı, geleceğini güvence altına al. Yaşlılığın için, ailen için şimdiden planını yap ki kimseye muhtaç kalma. Ve yedinci, belki de en önemlisi, kazanma yeteneğini arttır. Çünkü en büyük hazineniz ne altınınız ne de eviniz. En büyük hazine sizsiniz. Kendinize yatırım yapın, daha bilgili, daha becerikli olun. Bu size ömür boyu getiri sağlayacak en garantili yatırımdır. Bu kuralların hepsini bilmek harika ama dürüst olalım, bilgi tek başına hiçbir işe yaramaz, değil mi? İşte zengin olanlarla olmayanları ayıran en keskin çizgi de tam olarak burası. Bu bilgeliği alıp eyleme dökebilmek.
Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor aslında. İki farklı kafa yapısı var. Bir taraf sürekli bahane üretiyor, maaşım bir artsın başlayacağım, şimdi doğru zaman değil diyor ve bir mucize bekliyor. Diğer tarafsa ne diyor? Benim yolculuğum şimdi, kazandığım ilk kuruşla başlıyor. Fırsat beni beklemez, ben ona hazır olmalıyım. İşte onlar, kendi şansını kendi yaratanlar. Arkad'ın asıl dersi de bu. Bilgi güzeldir ama eylem olmadan beş para etmez.
Şans dediğimiz şeyin sırrı da bu aslında. Şans, öyle gökten zembille inen bir şey değil. Şans, siz hazırlıklı olduğunuzda kapınızı çalan fırsatı içeri alma cesaretini göstermektir. Yani fırsatı kabul ederek iyi şansı kendinize çekersiniz. Erteleyen insan, fırsatın yanından geçip gidişini sadece izlerken, harekete geçen insan o fırsatı yakalar ve herkes ona "vay be ne kadar şanslı" der. Olay tamamen bundan ibaret.
Babil'in binlerce yıllık bilgeliği bize çok basit bir şey söylüyor. Finansal kaderinizi değiştirmek için dağları devirmenize gerek yok. Her şey tek bir adımla, küçücük bir adımla başlıyor. Kazandığınız bir sonraki paradan ayıracağınız o küçücük payla. Peki, şimdi soru şu. Sizin ilk adımınız ne olacak? Bu dinledikleriniz sadece ilginç bir antik hikaye olarak mı kalacak, yoksa kendi zenginlik hikayenizin ilk sayfası mı olacak? Unutmayın, karar da güç de tamamen sizin elinizde.